Bana bak. Burnunu bu odadan çıkardığını görmeyeceğim. Anca yemeğe o kadar.
Ne zamana kadar hapis hayatı yaşayacağım ben?
Bilmiyorum. Onu elin serserisinin aklına oyup gezerken düşünecektin. Bana bak. Vallahi bir daha seni kurtarmam. Baban ayağının altına alır ezer.
Tamam anne. Tamam.
Birgül.
Ha?
Nerede o kız?
E, hangi kız?
Pembe.
Ha o mu? Aman canım zaten benim de sinirlerimi zıplattı havaya. Tövbe estağfurullah. Böyle yayılmış salonun ortasına manda yavrusu gibi almış bir poşet cips de kıtır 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 kıtır. Ya insanda biraz ara olur, biraz utanma olur. Nerede?
Ben şimdi ona gününü bir göstereyim de sen dur.
Elini korkak alıştırma sakın.
Mesele ne senin benden ayrılman, ne de benim sana darılmam. Ne aramaman ne de sormaman. Mesele şu ki hala bitmedi sevdan.
Ne oluyor ya?
Bir de soruyor musun? Arsıza terbiyesize bak ya. Bana bak. Seni bir daha kızımın yanında görmeyeceğim. Anladın mı?
Kızım benim peşimde dolanıyor. Kudurdu seninle gezmek istiyorum diye. Bana bağıracağına git kızına sahip ol.
Bak bir de cevap veriyor ya. Bir de bana cevap veriyor. Ulan ben şimdi seni var ya.
Bana bak. İndir o elini, kırarım.
Bırak be. Ben sana yapacağımı biliyorum.